Arkadaşlar merhaba. Kapalı kasa tezgah altı su arıtma cihazından bir adet cam tankımızı ön kısmını kestik. Bir ışık tutabilirsek. Suyun iniş şeklini görüyorsunuz. Kapağını açtığımızda tankın üstünde bir anakart var. Bir adaptör var. Pompa var. Solenoid var. Su kaçak sensörü var. Bir adet de switch var. Kapağın oturduğunu anlayabilmesi için sistem. Tankta şamandıra dahi yok. Hava yok. Şamandıra yok. Suyun dolduğunu kart sayesinde anlıyor. Musluğu açtığımızda da yine musluğun açıldığını yine kart anlıyor. Suyu nasıl depodan çekiyor? Deponun içerisinde bir hortum var. Hortumla şu motor vasıtasıyla musluğa atıyor.